Herkese merhabalar, At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Türk'ten selamlar. yedi Nisan Pazar günü gündüz İzmir Altılı Ganyan yorumlarımı sizler için paylaşacağım. Toplamda sekiz koşulu bir yarış programı bizi bekliyor İzmir'de. Dolayısıyla bir tane altılımız var. Tahminlerimize geçmeden önce kanalımıza abone olup videoları beğeni ve yorumlarla desteklerseniz seviniriz. Ayrıca bu videonun açıklama kısmına bırakacağım link üzerinden at yarışı nokta com sitesi üzerinden e, üye olanlara da güzel bir bonus e, veriyorlar. Bilginiz olsun. Ben şahsen değerlendirdim. E, gelelim biz İzmir tahminlerine. İzmir'de sekiz koşulu bir bülten. Birinci koşuyla birinci dörtlü ganyan başlayacak. dört yaşlı Araplar bin altı yüz kumda start alıyor. E, bu yarışta yedi at start alacak. Bizim tekimiz var. Birinci dörtlü ganyan oyunları için iki numaralı Güven Han'ın Nevzat Avcı ile ağır kilosuna rağmen bir numaralı starttan çıktığı gibi e, iyi bir koşu yapıp kazanmasını bekleriz. Tekimiz olacak. İkinci koşuya geçiyoruz. Yedili plase oyunları başlıyor bu yarışta da. Handikap on dört dişilere ait bin dokuz yüz metrelik bir yarış. Burada da tekimiz var. iki numaralı Santorini Girl. E, bu safkanın aprantisi İbrahim Sefa Söğüt'le kazanmasını bekleriz. Bankomuzdur. Üçüncü koşuyla İzmir'de altılı ganyan saat on beş otuzda başlayacak. üç yaşlı İngilizler bin sekiz yüz çime çıkıyor. E, bu yarışta favorimiz iki numaralı Patrick Wilding olacak. Old Rızıt temsilcisi Mehmet Kaya'yla sevdiği için pistte iyi yarış yapması beklenir. Rakipleri kim olabilir? Tam üç tane Papa Klim temsilcisi. Üçünü de yazacağız ayırt etmeksizin. bir numaralı Seleni, üç numaralı Covert Queen, dört numaralı Astumur. Bu üç tane Papa Klim yavrusunu da yazdıktan sonra son olarak da sürprizi yedi numaralı Open Your Eyes'tan elli iki kilonun hafifliğiyle Nevzat Avcı ile bekleyebiliriz. İlk ayaktaki sıralamam iki, bir, üç, dört, yedi şeklinde. Dördüncü koşu handikap on yedi bir yarış. dört yukarı Araplar bin üç yüz çime çıkıyorlar. Burada iki numaralı Bornovalım'la ve bir numaralı Egetay ile başlayacağız. Bu iki safkan da ağır kilosuna rağmen grubun e, biraz daha üzerinde bir kaliteye sahip. bir ve ikiyi yazdıktan sonra ise dört numaralı Köy Ağası Demir ve on numaralı Onatkut ekürlerden yazılabilir. İkinci ayaktaki İzmir'deki sıralamam bir, iki, dört, on şeklinde. Bir sonraki yarışa geldik. Üçüncü ayak yani beşinci koşu. dört yukarı İngilizler bin üç yüz çim şart beş bir yarış. Burada hemen iki numaralı Hartmet ve altı numaralı Zorro rakiplerinden kaliteleriyle ayrılıyorlar.
Bir süre aradan sonra dönecek olsa da sekiz numaralı Crazy Amazon'dan yine iyi bir yarış beklenilebilir. Ve bir de burada söylemek istediğim bir isim daha var. on numaralı Samurai Kajiki elli dört kiloyla Muhammed Bir Bilgin'le düşünülebilir. Sıralamamız bu yarış için beşinci koşu üçüncü ayak için iki, altı, sekiz, on. iki, altı, sekiz, on şeklinde. Dördüncü ayağa geldik. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz kumda kısa vade dokuz bir yarış. Gerçekten çok e, formda safkanlar bir araya gelmiş. İzlemesi, mücadelesi keyifli ol, olabilecek bir yarış. Örneğin bir numaralı Chariot, iki numara Canefe, üç numara Güçlü Beyefendisi ve dört numaralı Kazenikatsu. Özellikle bir ve dört ben bu iki safkan arasında kararsız kaldım. E, bu iki safkandan birinin tek olabileceğini düşünüyorum. E, burada biraz risk alacağım. Normalde burası bir dört hatta bir iki üç dört yapıp rahatla da izlenilebilir ama ben burada Adana'dan gelecek ve ilk defa İzmir kumuna çıkacak olsa da Selim Kaya idarendeki, idaresindeki bir numaralı safkanı tek tutuyorum. bir numara dördüncü ayakta bankomuz olacak. Eğer siz başka bir safkanı tek tutuyorsanız tabii ki onu değerlendirin. Bizim yarın sığınılacak limanımız bir numara dördüncü ayakta. Gelelim beşinci aya. Handikap on beş dört yukarı Arapların bin altı yüz kumluk bir yarışı. Burada beş numaralı Attarga kalitesine inandığımız iyi bir isim zaten. Birinci atımızdır. Rakipleri ise dört numaralı İlelebet ve üç numaralı Bizim. Bence bu üç at yeterli. beş dört üç diyoruz yedinci koşu için. Ve son koşu şart dört dişilere ait bin altı yüz metrelik bir yarış. Favorimiz burada dokuz numaralı Sufle, rakipleri iki numaralı Toprak Tutkusu, üç numaralı Aksunehir ve yedi numara e, Hadi Gel olur diye düşünüyorum. Sıralama bu yarışta dokuz, iki, üç, yedi şeklinde oluştu. Son ayaktaki sıralamamız da bu şekilde. İzmir'de böylece sekiz koşuyu da yorumlarına tamamladık. Umarım faydalı olabiliriz. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Videonun hemen arkasından akşam Adana yarışları da olacak. Orada da iki tane altılıdan oluşan bir programımız var. Onun da tahminlerini hazırladık. Birazdan yayında olacak. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Beğeni ve yorumlarla desteklerinizi her zaman bekler. Şimdiden iyi pazarlar, bol şanslar dileriz.